Törenlere, bu milli bayramlarda oralara gidecek Cumhurbaşkanını seçmek zorundayız bu ülke için. Atatürk bize bıraktığında bu ülkeyi bunu istemişti. Gençliğe hitabeyi yazdığında bugünleri görerek bunu istemişti. İşte bunları ortadan ve bunlara izin vermemek adına onların gerçek Atatürk'ün istediği Türkiye Cumhuriyeti'nin devamı için 28 Mayıs'ta sandığa gidip gereğini yapmak zorundayız. Bugün 19 Mayıs dedik. Bandırma vapurunun İstanbul'dan Samsun'a götürdüğü Mustafa Kemal önderliğinde başlayan kurtuluş mücadelesinin ilk adımının, Türk ulusunun bağımsızlık ve özgürlük ateşinin Mustafa Kemal tarafından Samsun'da yakıldığı günün 104. yıl dönümü. Kutlu olsun. Büyük Önder Ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak başlattığı milli mücadelemizin Türk tarihinde önemli dönüm noktalarından biridir. Ülkenin içinde bulunduğu durumu iyi analiz eden Mustafa Kemal Samsun'a çıktığında kafasında tek hedef vardı. Milli egemenliğe dayanan kayıtsız şartsız bağımsız bir Türk devleti kurmak. Tarihi boyunca bağımsız yaşamış olan Türk halkının yine dünya üzerindeki varlığını hür, bağımsız ve özgür olarak sürdürmesi gerektiğine inanan ve Türk milletini yine milletin kendi azim ve kararı kurtaracaktır diyen Yüce Önder 7'den 70'e, kuzeylisiyle güneylisiyle, doğusuyla batılısıyla her insanımızı arkasına alarak omuz omuza milli mücadeleyi başlatmış ve tüm yoksulluğa, yokluğa karşın bu mücadelede Türk halkı büyük bir başarı elde etmiştir. 29 Ekim 1923'te kurulan demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı bugün tarihe altın harflerle yazılırken Gazi Mustafa Kemal Atatürk yine bu ilkeye imza atarak bunu ve bugünü ve Türk Cumhuriyeti'ni gençlere, yani geleceğimize emanet etmiştir. Gençliğe işte bu nedenle büyük bir görev düşüyor. Hani o Atatürk'ün gençliğe hitabesinde söylediği gibi bugün aynen o noktadayız. Ve Türk gençliği bu kararlılıkla bu içinde bulunduğumuz karanlığı aydınlığa çıkarmak zorunda. Gençliğin bu armağanını en iyi şekilde koruyup kendisinden sonraki gençliğe bırakması için çaba sarf etmesi gerekiyor. Türk gençliği bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da atasının emanetine, Cumhuriyete sahip çıkmalıdır. Onun gösterdiği hedef olan çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkarılması için üstüne düşen görevi yerine getirmek zorundadır. Birlik beraberlik içinde bir araya birbirine sevgiyle, saygıyla yaklaşan, iyi eğitim almış, teknolojik gelişmeleriyle donatılmış, özgür üniversitelerde bilim ile yetişmiş gençler ülkemizi en iyi şekilde geleceğe taşımalıdır. Tabii bunların olması için de Önümüzdeki sınav çok önemli. 28 Mayıs. İşte bu nedenle 19 Mayıs çok önemlidir ve anlamı iyi bilinmelidir. 19 Mayıs Kurtuluş Güneşi'nin Samsun'da parladığı gündür. 19 Mayıs kurtuluşa attığımız adımın günüdür. 19 Mayıs sonsuza dek önderimizi ve başkomutanımızı bulduğumuz gündür. 19 Mayıs Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum günüdür. Bayrağımız vatan topraklarımız üzerinde dalgalanıyorsa, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsak, bunu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarına borçluyuz. Bedel ödediler bunu gerçekleştirmek için. Büyük Önder Atatürk başta olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınızı sevgi ve saygıyla kutluyorum. Atatürk'ün ilke ve devrimlerini özümseyip onlardan ayrılmayanlarla geleceğimiz daha güzel olacak. Şunu da söyleyelim, bağımsızlığımızı kazanma ateşinin yandığı bu anlamlı günün yıl dönümünde hepimizin önünde vereceğimiz oylarla 5 yıl görev yapacak Cumhurbaşkanımızı belirleyeceğimiz önemli bir sınav var. Demokrasi gereği o sınav seçim ve o da bir bayram. 28 Mayıs 2023 Pazar günü sandığa gidip vereceğimiz oylarla kendimizin, çocuklarımızın, torunlarımızın, doğmamış çocuklarımızın geleceğini nasıl olacağını belirleyeceğiz. Geldikleri giderler sözünü gerçekleştirmek için Samsun'a giden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nde daha çağdaş, daha özgür, insan haklarının hiçe sayılmadığı, hak, hukuk, adalet olgusunun zedelenmediği, kutuplaşmanın olmadığı, kimsenin ötekileştirilmediği bir yaşam sürmek için tercihinizi yaparken iyi düşünmek zorundasınız. Ey Türk gençliği! Ulu Önder Atatürk'ün mücadele ruhu örnek olsun. O hiç pes etmedi. Samsun'a çıktı. Kurtuluş Savaşı'nı kazandı. Cumhuriyeti kurdu. Şimdi sıra bizde. Türkiye Cumhuriyeti'ni sonsuza dek yaşatmak için gereğini yapmalıyız. Evet, gereğini yapmalıyız. 28 Mayıs'ta sandığa gidip bu ülkeyi bu bayramları içinde sindirebilen, daha özgür yapabilecek, kadın haklarının hiçe sayılmadığı, gençlerin daha özgür olduğu bir 5 yıl yaşamak istiyorsanız ona göre tercihinizi yapmak zorundasınız diye altını çizelim. Evet, bugün YSK'nın kesin sonuçları açıklaması bekleniyor. Bakalım nasıl bir durum var. Tabii şu anda görev yapan bakanların hepsi milletvekili oldu. Bakanlıklarını sürdürüp sürdürmemesi hukuksal olarak soru işareti. YSK'nın kesin sonuçları açıkladıktan sonra 3 gün sonra yemin sürecinin başlayacağını düşünürsek ve bakanlar da yemin ederse bakanlık görevini bırakacaklar. Yani ikinci tur öncesinde bakanlıklarını bırakmak zorunda kalacaklar gibi bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Bakanlar milletvekili olmasına rağmen Gidip yemin etmezlerse zamanında ikinci turun sonrasına bırakırlarsa o zaman onları yaparlar mı? Yapma olanakları var ellerinde. Yemin etmediği müddetçe milletvekillikleri başlamıyor. Aynı şekilde Hüdapar'la ilgili bir durum söz konusu. Hüdapar'dan seçilen ve yemin etme konusunda problem oluşabilecek bir süreci mi yaşayacağız mecliste? Bunlar hep soru işareti. Bakalım nasıl olacak bu soru işaretleri. Cumhurbaşkanı seçimi için ikinci tur süreci devam ediyor. Yüksek Seçim Kurulu 28 Mayıs Pazar günü yapılacak Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci tur için seçmen bilgi kağıtlarının yeniden dağıtılmasına karar vermiş. Motorine bugün ilk dakikalarından itibaren 76 kuruş zam yapıldı. YÖK üniversite sınavlarının 1 Haziran'dan itibaren yapılacağını açıkladı. 28'inde bir problemle karşı karşıya kalınmasın diye. Bankalar kredi kartından nakit çekimi kaldırdı. Kredi verilmesini çok ama çok zorlaştırdı. Yani para bitti. Ekonomi iflas etti. Para bitti. Bankalar geleceği göremediği için ve problem yaşayabileceği için verdikleri kredi kartı verdikleri müşterilerinin nakit çekimine engel oluyorlar. Düşünün. Paraya sıkıştınız. Gideceksiniz 1000 lira çekeceksiniz. Hayır diyor. Çektirmiyor. 50 bin liranın üstünde izin var da 50 bin liranın altına yok. Ve böylesi bir süreci ne yazık ki yaşıyoruz. Ve bu süreci yaşarken de ikinci tur seçimlerine gidiyoruz. Bakın iyi düşünün. 9 gün kaldı. Bu 9 günde iyi düşünün. Önce sandığa gitmeyenler. Daha sonra sandığa gidip oyunu boşa verenler, yani iptal ettirenler. Sandığa gidip mevcuttan yana oy kullananlar. İyi düşünün. 5 yıl daha böyle mi gideceğiz yoksa yeni bir değişim mi olacak? Buna karar vereceğiz sandığa gidip. Torunlarımız için, çocuklarımız için, kendi geleceğimiz için, doğmamış çocuklarımız için vereceğiz bu oyumumuzu, bu kararımızı. Evet, ikinci bir şansı yakaladık birinci turdan sonra. Bu ikinci şansı iyi kullanmak zorundayız. Bakın insanın yaşamı boyunca şans gelir. Belki bilir, belki bilmez ama mutlaka bir şans gelir, bir ikinci şans gelir insana. Bizim için ikinci şans 1999 depreminde yaşadığımız o 100 yılın afetinde hayatta kalmaktı. Tekrar doğduk 99 seçimin depreminde bu kentte o depremi yaşayanlar ve bir şey olmayanlar tekrar doğdu. Tekrar yaşama sarıldı. Doğum günleri mesela onlardan bir tanesi benim. 99 depremini burada evimde yaşadım. Ve benim birinci doğum günüm 1961 ama ikinci doğum günüm 1999 depremi sonrasında. Yani o yüzden ikinci şans hep vardır ve gelir. Bunu hissedersiniz veya hissetmezsiniz. Ama bu bir ikinci şans. Ülkenin yönetimi konusundaki bir ikinci şans. Birinci turda bu işi sonuçlanmaması bir ikinci şansı bize getiriyor. Değişimi istiyor bu ülke insanı. %50.68'le. Bunu sağlayabilecek olanak var bizde. Yeter ki sandığa gidelim, tercihimizi doğru yolda yapalım. Doğru dönemde yapalım.
Halk değişim istiyor. Evet. Ve bu değişim 50.49'dan netleşti verilen oylarla. İlk turda verilen oylar, yani Kemal Kılıçdaroğlu'na, Sinan Oğan'a ve Muharrem İnce'ye verilen oyların toplamı %50.49 resmi olmayan sonuçlara göre. Ve bunu istiyor halk. O yüzden iyi düşünün, iyi değerlendirin değerli izleyiciler. Ve oylarınızı kullanırken gerçekten iyi düşünerek karar verin. 103. gün depremin sıkıntı devam ediyor. Ve o sıkıntı bakalım ne kadar devam edecek. Bir tarafta size ev yapacağım ve para almayacağım diyen bir aday. Diğer tarafta bir yıl ödemesiz 20 yıllık ödemeyle size ev yapacağım diyen mevcut Cumhurbaşkanı. Depremzedenin kararı öyle mi böyle mi bakacağız. Ama orada farklı kararlar, farklı rakamlar, farklı oy tercihleri çıktığını da söyleyelim. Piyasalar bugün dolar 19 lira 81 kuruştan güne başlıyor. Euro 21 lira 40 kuruş. Altının gramı 1252 lira. Çeyrek altın 2060 lira. Yarım altın 4129 lira. Tam altın ise 8220 liradan işlem görüyor. İzmit Belediyespor Kadın Basketbol takımı Süper Lig'e çıkmak için final serisinin 4. maçını dün Alanya'da Alanya Belediyespor Antalya Güneşi ile oynadı. 56-53'lük bir skorla yenilerek seride durum 2-2'ye geldi. Ve Süper Lig'e çıkacak takım 5. maçta İzmit'te 22 Mayıs'ta oynanacak karşılaşma da belli olacak. Saat 18'de başlayacak İzmit Atatürk Spor Salonu'ndaki karşılaşma. Evet, umarım ve dilerim 3 sayı farkla kaybettiğimiz bu 4. maçtan sonra 5. maçı kazanır, Süper Lig'e çıkarız. Spor Toto 1. Süper Lig'de 34. hafta dün akşam oynanan karşılaşmayla tamamlandı. Fenerbahçe Trabzon'u 3-1 skorla yendi. Trabzon herhalde İstanbul'a piknik yapmaya gelmiş değerli izleyiciler. Top falan da oynamadılar. Fenerbahçe bileğinin hakkıyla daha çok farklı kazanabileceği bir karşılaşmayı 3-1'lik skorla kazandı. Bu derbi değildir. Burada işte Fenerbahçe derbi kazandı falan filan diye söylediler dün akşam. Hayır, bu derbi değildir. Derbi aynı kentin iki takım arasında oynanan spor müsabakasına denir. Bu biri Trabzon, biri Fenerbahçe, biri Karadeniz'de, biri Marmara bölgesinde bir takımın oynadığı bir lig maçıdır. Fenerbahçe bu maçı kazanmıştır. 21 gol atıldığı haftada bunların 3'ü penaltıdan oldu. 5 galibiyet var bu karşılaşmalarda. 2 beraberlik var. 5 galibiyetin biri iç saha, 4'ü deplasman. Bu da ilginç. 30 sarı kart çıktı. 3 kırmızı kart çıktı. Galatasaray 76 puanla lider. Fenerbahçe 71 puanla ikinci. Beşiktaş bir maçı fazlasıyla 71 puanla üçüncü. Adana Demirspor 63 puanla dördüncü. Medipol Başakşehir 52 puanla beşinci. 35. hafta Cumartesi günü başlayacak. Saat 16'da Kasımpaşa İstanbulspor, 19'da iki karşılaşma var. Yukatel Kayseri, Korender Alanya, Galatasaray Demir Grup Sivasspor müsabakaları var. Pazar gününe baktığımızda ise 16'da Hangi Kredi Ümraniye Makine Kimya Enstitüsü Ankara Gücü, 19'da iki karşılaşma Pravortov Antalya Medipol Başakşehir, Adana Demirspor Beşiktaş. Pazar günü ise Trabzonspor Babakar Fatih Karagümrük saat 20'de karşı karşıya gelecekler değerli izleyiciler.
Fenerbahçe haftayı Hatay karşısına alacağı 3-0 hükmen galibiyetle tamamlayacağını söyleyelim. Arabam.com Konyaspor haftayı bay geçirecek. Spor Toto 1. Lig'de 38. hafta, yani son hafta Cumartesi günü Altay Tuzla Spor arasında oynanacak 19'daki karşılaşmayla. Pazar günü bütün maçlar 16'da Eyüpspor Ankara Keçiören Gücü, Beyçimento Bandırma Gençler Birliği, Erzurum Futbol Kulübü Diokrex Boluspor, Çaykur Rizespor Altınordu, Manisa Futbol Kulübü Pendik Spor Futbol, Bodrum Spor Göztepe karşılaşmaları oynanacak değerli izleyiciler. Kırmızı grupta Kocaelispor'un şampiyon olduğu ikinci lige baktığımızda o da son hafta Ankara Demirspor, Kocaelispor, Kocaelispor taraftarı gidemeyecek Ankara'ya. Onu söyleyelim. Cumartesi günü saat 13'te oynanacak bu karşılaşma. Diğer karşılaşmalar 15'te. GMG Kastamonu Kırşehir Futbol Spor Kulübü, Etimesgut Belediye Serik Belediyespor, Teko Karacabey Belediyespor Sarıyer, İskenderun Spor, AFC Kablo Kanalları Uşak Spor, Bizeksen Van Futbol Kulübü, Beynet İnşaat Balıkesir, Zonguldak Kömürspor Pazarspor, 1461 Trabzon FK, Kırklareli Spor müsabakaları oynanacak ve sezon tamamlanacak değerli izleyiciler. 3. Lig 1. grupta 34. hafta yine son hafta Belediye Derince Karbel Karaköprü Belediyespor'la karşı karşıya gelecek 15'te. Şampiyonluk umudu var mı? 3 puan bir fark var. Ama ikili avarajda geride olduğu için rakibinin yenilse bile şampiyon olma umudunun olmadığını söyleyelim Belediye Derince'nin. Ama ikinci sırada. Darıca Gençler Birliği yine son maçına çıkacak. Cumartesi günü Gümüşhane Sportif Faaliyetleri Darıca Gençler Birliği maçı 15'te başlayacak değerli izleyiciler. Geçelim İl Gazetelerine. İl Gazetelerinde bugün 19 Mayıs'ı görmeyenleri fazla okumadan geçeceğim değerli izleyiciler. Çok net söylüyorum. Yani bu bayramı görmüyorsan gazeteci falan değilsin benim gözümde. Ve o yüzden de hak etmiyorsun benim programımda gazetenin okunmasını. Geçiyoruz İl Gazetelerindeki Kocaeli Gazetesi'ne. Bu millet Atatürk'ü hiçbir zaman unutmaz manşeti atmış Kocaeli Gazetesi. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkıp milli mücadele ateşini yaktın. 7 düvele kafa tuttun. Yurdumuzu düşmandan kovdun. Emperyalizmi dize getirdin. Ümmetten bir millet yarattın. Cumhuriyeti kurdun. Yaptığın devrimlerle karanlığı aydınlattın. Bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti'ni bizlere hediye ettin. Bunun devamını 28 Mayıs'ta sandığa giderek gerçekleştirmek zorundayız. Bakın zorundayız diyorum. Gidip sandığa bunun devamını gerçekleştirmek zorundayız. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Bıraktığın bu mirası canımız pahasına korumaya yeminliyiz diyor gazetenin manşeti. Türkiye 1919'da açık işgal, bugün ise kapalı işgal altında. Altına imza atarım bu köşe yazısının tanıdığını alın. Geçiyoruz Özgür Kocaeli'ne okumuyorum. Sadece Gelecek Gençlerin var. Köşe yazısını dahi okumuyorum. Başlığını dahi okumuyorum. Demokrat Kocaeli Gazetesi'ni okumuyorum. Gençlerin Bayramı var. Sadece onu okuyorum. Onun dışındakilerin hiçbirini okumuyorum. Çağdaş Kocaeli Gazetesi'ni 104 yıldır aynı heyecanla başlığı var. Diğerlerini okumuyorum. Köşe yazılarını da okumuyorum. Mavi Kocaeli Gazetesi bugün yine önemli bir sayfaya imza atmış. Önemli bir sayfa çizmiş değerli izleyiciler. Mavi Kocaeli Gazetesi sayfanın tam ortasına 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun şeklindeki bir değerlendirme yapmış. Valinin mesajı, Büyükşehir'in mesajı, İzmit Belediyesi'nin mesajı, Gölcük Belediye Başkanı'nın mesajı, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı'nın mesajı, yine Kartepe Belediye Başkanı'nın mesajı, başka Körfez Belediye Başkanı'nın mesajı, Derince Belediye Başkanı'nın mesajlarından başlıklar almış. Hani AKP İl Başkanı yok. Göstermelik bugün törene geldi. Devlet törenine katılıp gitti. Göstermelik. Bunlar böyle istemiyorlar. Bakın onların sabah gelip oraya çelenk bırakma törenine katılmalarını zulüm görüyorlar kendilerinde. Böyle riyakarlar. Böyle yüzlerinde baksan, tükürsen yüzlerine inan içim soğumayacak. Öyle insanlar ama ne yazık ki bu kentte işte AKP'nin il başkanı. Geçiyoruz. Geldik bizim yakaya. Onu da okumuyorum değerli izleyiciler. Onda da yine bayramla ilgili bir şey yok. Derince'ye bakalım. Aygün gençlerimizin Türkiye yüzyılının mimarı olacak şeklindeki sözünü vermiş. Gölcük Posta haber 19 Mayıs kutlu olsun demiş. Gölcük Postası'nı da okumuyorum. Onda da öyle doğru dürüst haber yok. Gebze Yeni Haber'e bakalım. Bağımsızlığımızla ilgili Atatürk'ün bir sözünü kullanmış. Bağımsızlık meşalesinin yakılışının 104. yıl dönümü demiş değerli izleyiciler. Gebze Yeni Gün'e bakalım. Orada da bir yok. Onu da okumuyorum. Hürsüs'e bakalım. Onu da okumuyorum değerli izleyiciler. Bana bayramı 19 Mayıs'ı yazmayan hiçbir gazete benim için gazete değildir. Geçiyoruz buradan nereye? Yaygın medyaya. Bir yudum çay, su içelim. Çay yok. Çayı törene gittik geldik. Eşim çayı kapatmış dökmüş. O yüzden sadece su içebiliyoruz bugün. Ama sabah çay içtim. Kahvaltı ettim yani. Merak etmeyin. Geldik Kocaeli'den yaygın medyaya. Yaygın medya özellikle Dünya Gazetesi bakayım bugün ne kullanmış. Yani bu ekonomik sıkıntıyla ilgili kredi kartlarının nakit avansa kapatılmasıyla ilgili bakalım ne kullanmış. Piyasalar dondu kaldı manşetini atmış değerli izleyiciler bugün Dünya Gazetesi. Piyasalar dondu kaldı. Bankalar regülasyonunda limite dayandı. İş dünyasının nakit akışı bozuldu. Kredi kartından nakit çekmediğin zaman ve onu kapattığın zaman piyasada para dönmez.
Ben bunu çok net biliyorum. Hürriyet Gazetesi 104 yıldır o gemideyiz. Biz o gemideyiz. O gemide olmayanlar var. O gemide olmayıp başka gemiye bizi çağıranlar var. Hayır, biz Bandırma vapurundayız. Sonuna kadar da oradayız. Sözcüye bakalım değerli izleyiciler. Sözcüde bugün ne var? Ulu Önder Atatürk'ün mücadele ruhu örnek olsun üst başlığıyla o hiç pes etmedi. Samsun'a çıktı, Kurtuluş Savaşı'nı kazandı, Cumhuriyeti kurdu diyor gazete bugün. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun diyor. Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Altına imzamı atadım bu Atatürk'ün sözünün altına. Umudumuz var. Umudumuzu yeşertmek zorundayız. Bu yeşertmek için de 28 Mayıs'ta sandığa gidip gereğini yapmak zorundayız. Hepimiz için bu çok önemli. Okumadığım bir başka gazete buradan. Sabah gazetesi okumuyorum. Bir gün gazetesine geldik değerli izleyiciler. Bakalım o ne demiş bugün. Saray, saltanat varsa ona karşı direnenler de hep vardır manşetini atıyor değerli izleyiciler ve Kurtuluş Yürüyüşü manşetini atmış değerli izleyiciler gazete bugün. Cumhuriyet Gazetesi'ne baktık. O da ilginç bir manşete imza atmış. Büyük Önder Atatürk Kurtuluş ateşini 104 yıl önce yaktı. Gözüm arkada kalmasın. Ey Türk gençliği diyor. Evet, kalmayacak. Sonuna kadar savunacağız. Türkiye Gazetesi'nde okumuyorum. Milliyet Gazetesi'nde var mı bakayım? 1919'da Samsun, 1938'de Hatay böyle bir manşete imza atmış. Karar Gazetesi Kılıçdaroğlu PKK ile pazarlık imtihanına çok sert cevap verdi. Böyle ithamlarına. Onlarla masaya oturan sensin dedi dünkü tarihi konuşmasında ve 19 Mayıs'la ilgili de yine kutlama var Karar Gazetesi'nde. Korkusuz Gazetesi'ne geldik. O da yine önemli bir sayfa yapmış bugün. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun üst başlığıyla. Gençler Atatürk'ün hitabesini unutmayın. Ne diyor? Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ileri muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Atatürk en büyük vazifelerinden biri de demokrasiye sahip çıkmak. Çağdaş ve modern bir Türkiye için 28 Mayıs'ta sandığa gidip oy vermek, ülkenin geleceğine sahip çıkmaktır. Evet, çıkmak zorundayız, gitmek zorundayız, gereğini yapmak zorundayız. Bütün ümidim gençliktir diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebedi başkomutanımız. Ve Yeni Çağ, Erdoğan kalırsa Türkiye kalmayacak dedi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun dünkü sözünden bir manşet var. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı 104. yıl kutlu olsun demiş Yeni Çağ logosunun üstünde ve Bandırma vapuruyla Atatürk'ün fotoğrafını da vermiş. Sürpriz İsrail ajanı kararı çıkmış Milli Gazete'den, böyle bir durum var. Türkiye için karar ver demiş Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözü. Burada da yine Ufak da olsa 19 Mayıs var. Evet. 14 Mayıs'ta ne oldu? 28 Mayıs'ta ne olur diyor Oksijen Gazetesi. Bütün ümidim gençliktir diyor Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sürmanşetteki sözü Oksijen Gazetesi'nde. Evet değerli izleyiciler, 19 Mayıs'ı bugün ve farklı saatte gerçekleştiğimiz programda değerlendirmeye çalıştık. Hafta sonu dinleneceğiz. Cumartesi ve pazar. Pazartesi günü saat 9'da karşınızda olabilme umuduyla. Bu süreç içerisinde kendinize iyi bakın. İyi düşünün. Geleceğiniz için iyi düşünmek zorundasınız. 28 Mayıs'ta sandığa gitmek zorundasınız. O sandıkta da gereğini yapmak zorundasınız. Hoşçakalın.